Güneşli çöl şu ağaçları geçtikten hemen sonra olmalı.
Aa, tam olarak kaç ağaç peki? Sprint gerçekten yorulmaya başladı.
Hı, yorgun.
Ne harika bir macera. Festivali görmek için sabırsızlanıyorum.
Tamam, bakın kızlar. Güneşli çöl parıltı görkemi tam olarak şeyde olmalı. Tam olarak... Burada.
Hmm, parıltı görkemi biraz şey...
Görkemsiz gibi mi görünüyor?
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Hmm. Hmm.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Korkuttuğumuz için üzgünüz.
Ben Ceylan Gabriela ve bu da dostum Spotter. Güneşli Çöl'ün saklambaç şampiyonlarıyız.
Merhaba. Ben Zebra Zedi ve bu da Rep. Bu arada biz el işi ikilisiyiz.
Teşekkürler. Oo, el işlerini çok severim.
Ben Zürafa Griselda ve bu da Antena. Ve çayır pijama partilerini çok severiz.
Çok memnun oldum. Ben Bree, bu da Twist. Bunlar Danessa ve Sprint, Flick ve Felicity.
Merhaba.
Tanıştığımıza memnun olduk ama neden üç gün erken geldiniz ki?
Üç gün mü? Olamaz. Günü yanlış mı anladık?
Aa,
Endişelenmeyin. Böylesi çok daha iyi.
yardım edebilirler.
Çok doğru Antena. Kalıp hazırlanmamıza yardım edebilirsiniz.
Pijama partisi!
Pijama partisi mi? Nerede kalacağız?
Büyüleyici glamping alanında elbette.
Evet, kamp alanını duymuştum ama glamping alanı ne demek?
Vay! Çok güzel.
Durun, bu başından beri orada mıydı?
Evet ve hayır ve evet.
<laughs> Güneşli çölde bazı şeyler göründüğü gibi değildir.
Bu glamping alanı çok büyüleyici.
Oh, Petor ve Sage bu kamp ateşinin yanında şarkı söylemeye bayılacak.
Sage festivalden önce biraz gitar pratiği yapmak istedi ama yakında burada olur.
Evet ve yarın sihirli parıltı bahçesine giderken arkadaşlarımızla tanışacaksınız.
Oh, sihirli parıltı bahçesi nerede peki?
Hemen şu ağaçları geçince.
Yorgun. Oh.
Ah, güneşli çöl parıltı görkemi.
Görkemi.
Günaydın yeni arkadaşlarım.
Ne?
<laughs> Jimnastiği çok seviyorum. Ben Kanguru Camilla ve bunlar Todd, Joey ve Satchel.
Selam.
Zadie sizi sihirli parıltı bahçesine götürmemiz için bizi gönderdi.
Evet.
Yaşasın.
Çok heyecanlı. Haritamı alayım hemen.
Giderken fil Esmeralda'yı da alacağız.
Esmeralda!
Kimse yok mu?
Kimse yok mu?
Neredesin?
Buradayım.
Oo, demek buradasın.
<laughs> Yeni insanlarla tanışırken utangaç olurum. Graceful, Prinny ve Mamut da öyle.
Sorun değil. Hepimiz bazen utangaç olabiliyoruz. Felicity hariç.
Evet, porselen dükkanındaki tilki gibiyimdir. Yoksa kümesteki boğa gibi mi demeliydim? Aa neyse, hepsi aynı kapıya çıkıyor.
<laughs> Gelmenize çok sevindim. Parıltı bahçesine gitmeden önce büyülü su çukurunda serinlemek ister misiniz?
Olur.
Ona bayılacaksınız.
Hmm, büyülü su çukuru bu muymuş?
Ben pek büyülenmedim.
Bu gerçekten çok şey.
Küçük.
<laughs> Güneşli çöldeki şeyler bazen göründüğü gibi değildir.
Ben hala anlamadım.
Ben de öyle.
Hepsi takım çalışmasıyla ilgili. Siz daima birlikte kalın. Gerisi kendi kendine gelecektir.
Şey, tamam.
Galiba denemeye değer.
Durun.
Ne?
Ne, neler oluyor?
Oh! Oh!
Wow!
Oh, vay canına!
Bu harika.
İnanamıyorum.
Çok doğru Twist. Çünkü iyi arkadaşlar olarak beraber çalıştık.
O ışık muhteşemdi. O da neydi?
O festivalin düzenlediğimiz gizli büyülü parıltı bahçesiydi.
Ama çok uzaktaydı.
Düşündüğünüz kadar uzakta değil.
Merhaba.
Ama önce sizi büyülü çöl labirentine götürmeliyiz.
Labirent mi? Harika, ne macera ama. <laughs>
Wonderwood'dan gelen dostlarımız büyülü çöl labirentine hoş geldiniz.
Wow, bravo!
Ben yerel labirent uzmanınız Ceylan Gabriela. Sizlere buranın nasıl işlediğini açıklamak isterim.
Üzgünüz, geç kaldık. Merhaba. Merhaba Gabriela, çok üzgünüm. Ama Ophelia'nın üzerinde yeni bir saç stili deniyordum.
Tamam. Tam da ben...
Tamam, ben de Lacey üstünde yeni kıyafetleri deniyordum. Rapid, Feathers ve Flap üzerinde de. Bekle, Rapid, Feathers ve Flap nerede?
Labirentte ne oldu?
<laughs> Tamam.
Galiba Gabriela Wonderwood'dan yeni dostlarımıza büyülü labirent açıklıyordu.
Hayır, sorun değil. Dediğim gibi...
Hepiniz hakkında çok iyi şeyler duyduk. Hoş geldiniz Brie, Felicity ve Danessa. <laughs> Selam.
Merhaba, tamam. Büyülü labirent sihirli parıltı bahçesine gitmeden önceki son göreviniz. Ve bu görevin amacı da altın gülü bulmak.
Altın gül mü? Güzel.
Her yıl çiçekleri aydınlatıp festivalin başladığını ilan etmek için kullandığımız büyülü bir gül.
Aa.
Wow.
Hadi bulalım.
Hadi gidelim.
Bu arada labirent sürprizlerle dolu olabiliyor. Dikkatli olacağınıza ve ayrılmayacağınıza söz verin, olur mu?
Söz
Söz
Söz veririz.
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 Sıcak ve kurak. Tek istediğim şey... Ne istiyorum?
Ee, su mu?
Hayır. İstediğim ıslak bir şey. Ve de soğuk.
Su işte.
Hayır. Yani bilirsin, ağzın kuruduğunda istediğin şey.
Su.
Su.
Hayır, ben... <gasps> Haklıymışım. Bu dev bir dondurma külahı.
Bri.
Bree!
Kızlar, ona neredeyse dokunacağım.
Bri geri dön.
Gittikçe yaklaşıyor.
Yaklaştığı falan yok Bree.
Ona yetişiyoruz.
Hiç sanmıyorum.
Sadece biraz daha.
Bekle. Dur.
Altın gülü bulmalıyız. Güneşli Çöl Parıltı Görkemi Festivali için arkadaşlarımıza yardım etmeliyiz.
Galiba Esmeralda'nın bahsettiği şey buydu.
Güneşli çöl. Bazı şeylerin göründüğü gibi olmadığı yer. Dondurma gerçek değil.
Vay! İşte orada. Bakın.
Bu o.
Bekle. Beraber. Takım çalışması.
Wow.
Oh, vay!
İnanılmaz.
Vay.
Başarmışsın Felicity.
Hayır, beraber başardık takım olarak.
Ah, sihirli parıltı bahçesini görmeye hazır mısınız?
Güneşli çölde gördüklerimizden çok daha fazlası olduğunu düşünmeye başladım. <laughs>
Gerçekten gördüğüm en güzel çiçek bahçesiydi.
Oo, kaçırdığıma inanamıyorum.
Ve işte oldu.
Sonunda gelmene çok sevindim Peter. Sage dün geceki son performansının fotoğrafını gönderdi. Çok şirin değil mi? Eşyalarını toplayıp yola çıkacak.
Bu inanılmaz. Geciktiğimiz için üzgünüm. Flap'le getirmek istediğimiz muhteşem kıyafetleri toplamamız çok uzun sürdü. Modayla kendimizi ifade etmek bizim kendi tarzımız değil mi Flap?
Oho!
Kendini ifade etmek, güneşli çöl, parıltılı görkeminin teması.
Hey, herkese merhaba. Ophelia sahnenin yanında bizimle buluşmak istiyor. Görmeniz gereken harika bir el işiyle uğraşıyor arkadaşlar.
Evet. <laughs> Sence bu ne işe yarıyor?
Ee, tam olarak emin değilim. Ama yani bambu ve çiçekleri beraber kullanmak...
Beceri ve çok zarif. Bunu hemen deneyeceğim.
Bekleyin arkadaşlar.
Merhaba.
Ophelia, tavus kuşu Peter'la tanış. Ve Flap'le elbette.
Moda anlayışın hakkında inanılmaz şeyler duydum.
<laughs> Teşekkür ederim. Moda demişken gördüğüm bu şey bir podyum mu?
Sadece bir podyum değil. Burada gördüğünüz harika ve inanılmaz parıltı moda mekanizması.
Parıltı moda mekanizmasından geçtiğiniz sırada kıyafetinizi sihirli bir biçimde parlatacak şekilde tasarladık.
Lady, hadi nasıl çalıştığını göster.
Şunu izleyin.
Hazır mısın? Vlogum için bunu çekeceğim ve kamera.
Oh.
Hmm. Bu harika.
<laughs> Aa, bu da neydi? Uh-oh.
Bu iyi bir ses değil.
Ah, Ophelia!
Hmm, niyetim bu değildi.
Ne oldu?
Parıltı vidasını iyice sıktığından emin misin?
Hmm.
<laughs> Endişelenme, ben hallederim.
Ah, o olmasa ne yapardım?
Parıltı vidaları sıkıldı.
Gidin ve kendinizi istediğiniz gibi ifade edin.
Yaşasın! Hey!
Hey! Hey!
Hanımlar, güneşli çölün saçlarla ilgili şeylerde başta gelen uzmanı olarak bu simli saç bantlarının güneşli çöl parıltı görkemi için mükemmel takı olduğuna sizi temin ederim.
Hey!
Herkese merhaba.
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 Burada olmanıza çok sevindim çünkü Ref'le size bir sürprizimiz var.
Sürprizlere bayılırım.
Lacey, geçen sene labirentte çeşitli yelelerin sihirli aynasını bulduğunu hatırlıyor musun?
Şaka mı yapıyorsun? O ayna hayatımı değiştirdi. Nancy bak.
Iıı. Iıı.
O ayna hayatımı değiştirdi. Ama her şey bir illüzyondu. Labirent bitince ortadan kayboldu.
Ben de öyle düşünmüştüm bugüne kadar. İşte!
Ah, işte orada.
Ref onu sihirli parıltı bahçesinde buldu.
Ne? İnanılmaz. Aferin sana Ref.
Rica edeyim.
Durun biraz. Bir fikrim var.
Düşündüğünü sandığım şeyi mi düşünüyorsun?
Güneşli çöl parıltı görkemindeki en sihirli saç parıltısı yarışmasında kullanacağımız en mükemmel tonu seçmek için aynayı kullanmamızı düşünüyorsan, evet.
Ben cupcake'leri düşünüyordum. Ama bu da iyi bir fikir.
Ah, bu fikre bayıldım. Tamam, bakıyorum, bakıyorum ve... Mükemmel.
Bu hangi renk?
Mor.
Ama gerçekten mor saçların var.
Biliyorum, çünkü mor doğru renk. Yani parıltı görkemine morla katılalım.
Asla olmaz. Mor mu? Bu saçmalık.
Asla mor olmaz. Kazanmak istiyorsak herkes doğru renk ne biliyor.
Kırmızı.
Çizgili.
Uh-oh.
Gel, belki de pembeyi denemelisin. Sana nasıl yapılacağını göstereyim.
Ama pembeyi denemek istemiyorum.
Ama bunun amacı rengini değiştirmek.
Ama rengimi değiştirmek istemiyorum.
Hayır, güven bana.
Ver şunu.
Aa, ay.
Kızlar!
Şunu geri ver.
O benim.
Ver. Hadi.
Kızlar, durun!
Aa, aa, aa.
Aynayı kıracaksınız.
Oh.
Oh.
Aa.
Oh, vay.
Durun.
Durun biraz. Düşündüğünü sandığım şeyi mi düşünüyorsun?
Doğru
Doğru renk
Doğru renk falan
renk falan yok.
falan yok.
yok.
Cupcake'ler.
Neden cupcake'leri düşünmeyi bırakamıyorum?
Danessa, aynayı senden aldığım için çok üzgünüm.
Yeni şeyler denemeyi desteklemediğim için üzgünüm. Bazen kendini ifade etmek için doğru yolu bulamazsın.
Doğru bir yol olduğunu sanmıyorum. Hepimizi benzersiz yapan şey bu.
En sihirli saç parıltısı yarışmasını kazanmak için buraya kadarmış.
Ha, durun. Bir şey daha deneyelim.
Çok güzel.
Galiba kazananı bulduk.
Akşamki pijama partisi için sabırsızlanıyorum.
Pijama partilerini severim.
Zeydi'nin sihirli saç parıltısı yarışması için paylaştığı fotoğrafları gördünüz mü? Yani rock yıldızı gibi görünüyorlar.
Biri rock yıldızı mı dedi?
Sage, geldin.
Sage, müziğini çok seviyorum.
Bir imza alabilir miyim?
Sage, bu Gabriela, Griselda ve Camila.
Nasılsın? Selam. Çok memnun oldum.
Sage, parıltılı görkeminle sahne alacağın için çok memnunuz.
Bu gerçekten muhteşem olacak.
Ne gerekiyorsa bize söylemen yeterli.
Güzel. Grubun kalanıyla tanışmak istiyorum.
Ee, e, grubun kalanı mı?
Aslında bizim bir grubumuz yok.
Grup yok mu? Grup olmadan sahne alamam.
Aa.
Müzik olmadan kendini ifade etmekle ilgili her şeyin olduğu bu festival eksik kalır.
Hmm. E şey, sanırım biz grup olabiliriz.
A- ama hiç müzik enstrümanımız yok.
Ah.
Tabii seslerimiz dışında, değil mi Flap? Da da da.
Aa, evet, olabilir.
Ne utanç verici.
Durun biraz. Güneşli çöldeyiz değil mi?
Evet.
Yani burası, yanılıyorsam düzeltin, bir şeylerin göründüğü gibi olmadığı yer.
Dersini çalışmışsın.
Şey, yani biraz ilham ve yaratıcı düşünceyle ihtiyacımız olan bütün enstrümanları burada bulabiliriz.
Sahi mi?
Sahi mi?
İşte bu bir enstrüman olabilir.
Aa, a, galiba anladım.
Oh.
Peki ya bu? Bakın.
Vay canına, ikili klavyeler.
İkili klavyeler.
Keşke nasıl çalacağımı bilseydim.
Vay canına.
Aa!
Büyülü bir klavye. Güzel. Vay canına. Hadi çalalım. Evet, harika. Da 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 da. Çok mu fazla? Tamam.
Sakin ol kaplan. Şimdi bize gereken bir şarkı.
Belki bir tane yazabiliriz.
Evet, diğer kızlardan da bir dans bulmalarını isteriz.
İyi söyledin Caper. Tamam, dünyaya ilham vermeye hazır olun. Beş, altı, yedi, sekiz.
Da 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 da. Da.
Tamam peki. Belki de birkaç prova yapmalıyız.
Festival hazırlıkları tam gaz devam ediyor.
Aa, belki de festival komitesinin eş başkanları olmayı kabul etmemeliydik. Yiyecek işini çözüp sahneyi dekore etmek gerek ve grupla prova yapmalıyız. Aynı anda üç yerde birden olmamız gerekiyor.
İki etmedi mi?
Aa, affedersiniz. Işıklar çalışmıyor.
Sahne ışıkları çalışmıyor mu? Olamaz.
Bu iyi değil.
Bu tek seferde dört yerde olmamız gerekiyor demek oluyor.
Ah, merhaba, nasıl yardım edebiliriz?
Şahiden edebilir miyiz?
Sonra da grup çıkar.
Ve ışıklar yanar.
Hmm, anlayamıyorum.
Bu büyük bir hayal kırıklığı.
Neden çalışmadıklarını anlayamıyorum.
Ah, Felicity, senden istediğim gibi onları fişe taktın mı?
Elbette taktım. Dış aydınlatmalarla ilgili ne düşündüğümü biliyorsun.
Uh-oh. Merhaba dostlarım. Yardıma geldik. <laughs>
Aa! Şey, iyi haberse herkesin denemesi için parıltı görkemi cupcake'lerinden getirmiş olmamız.
İyi bir cupcake'e bayılırım ama ışıkları düzeltmemiz gerek.
Belki de farklı bir kablolama sistemi kullanırsam...
Neden çalışmadığını anlayamıyorum.
Bu krema çok lezzetli, denemelisiniz.
Bakın.
Vay! Çok güzeller, öyle değil mi? Çok, çok parlak.
Vay! Hey, durun biraz. Bu sihirli bir parıltı bahçesi değil mi?
Evet.
Vay canına, harika oldu.
İnanılmaz
İnanılmaz, çok güzel.
Aa, belki de aydınlatma planımın işe yaramaması iyi oldu.
İşe yaradı. Kendin yapmak demek, tek başına yapman demek değildir, değil mi?
Her bir çiçek farklı. Tıpkı bizim gibi.
Bu düzenlediğimiz en iyi güneşli çöl parıltı görkemi olacak.
Yeah!
Belki de birlikte çalışırsak tek seferde üç yerde olmamız gerekmez.
Evet, çok haklısın. <gasps> Olamaz, grup provasını unuttum. Gitmeliyim.
Parıltı görkeminin bu kadar yaklaştığına inanamıyorum.
Gerçekten her şey bayağı toplanmaya başladı. Bence ekip festivali açmaya hazır.
Hmm. Affedersin, festivali açmak mı? Festivali yapamayacağımızı sanıyordum. Sizce, sizce hazır mıyız?
Hayır, hayır, hayır. Parıltı Görkemi Festivali sihirli kolye töreniyle açılır. Bu en sevdiğimiz parti hediyesidir.
Evet, her yıl farklı renk olur.
Hmm.
Uh-oh.
Durun biraz. Kolyeler nerede?
E, bakın, olabildiğince benzersiz bir renk karışımı bulmalıyız.
Şey, bu kolyeler gayet güzel bir pembe rengi.
Pembe güzeldir ama mor da eğlencelidir.
Aa, e, mor idare eder ama mavi benzersizdir.
Şey, Wonderwood'dayken iki farklı renge boyardık ve parti hediyeleri farklı olurdu.
Aa, hayır, güneşli çölde bunu asla yapmayız. Her kolye burada tek renk olur.
Her zaman mı?
Her zaman.
Ama biz öyle yapmayız.
Evet ama belki yaptığımız şeyi değiştirebiliriz.
Kolyelerden mi bahsediyorsunuz? Ben bu fikre bayılıyorum. Hepsi birden tek renk olmamalı.
Elbette olmalılar. Biz her zaman böyle yaparız.
Ama ben festivalin herkese hitap ettiğini sanıyordum. Ve benzersiz olduğunu.
Evet öyle. Herkese hitap etmek ve benzersiz olmakla ilgili belli bir yöntemimiz var ve bunu o şekilde yapıyoruz.
Hmm.
Bu kulağa doğru gelmiyor.
Haklısın Antena. Ben de duyunca öyle söyledim. Bizi bir araya getirmeliyim. Birbirimizden farklı düşünsek dahi bir arada olmalıyız.
Biz de sizi üzmek istemiyoruz ama bu bizim de festivalimizmiş gibi hissetmek istiyoruz.
Durun biraz, durun biraz. Bir fikrim var. Bu yıl kolyeleri konser sırasında dağıtmaya ne dersin?
Evet, hepimiz festivali açarız beraberce.
Ama bu sihirli kolye törenini daha az şey yapmaz mı? Daha az sihirli.
İçine biraz sihir katarsak yapmaz.
Tamam arkadaşlar, üçe kadar sayınca. Bir, iki, üç.
Bayıldım. Herkes bu parti hediyelerinden isteyecek.
Ve konserde onları takabilirler.
Daha önemlisi bunu beraber yapmamız, takım olarak.
Durun, Antena nerede?
Merhaba.
Merhaba. Flap, orada ne yapıyorsunuz?
Güneşli Çöl Parıltı Görkemi Festivali kutlu olsun.
Alın bakalım. Bir tane sana, bir tane sana, bir tane sana. Bir tane sana, bir tane sana. Aa, bu da senin için.
Tamam, anladılar.
Oo, bu harika bir kıyafet Brie. Twist de sen de büyüleyici görünüyorsunuz.
Teşekkürler Lacey. Saç rengine bayıldım. Sen de benzersiz durmuş.
Peki, dün akşam birkaç grup provasını dinledim ve gerçekten muhteşemdi.
Öyle bir kelime mi var?
Hayır, uydurdum.
Ben sevdim.
Ben de.
Dinleyin Enchantimal'lar ve tüm dostlar. Güneşli Çöl Parıltı Görkemi Festivali'nin açılış performansına hoş geldiniz.
Bravo!
Harika.
Aa, aa.
Peter, Peter, iyi misin?
Herkes, herkes bize bakıyor.
Oo, vay canına. Um, şimdi sen söyleyince biraz sinirlerim bozuldu.
Aa, şimdi çok gerildim.
Evet, daha önce hiç insanların önünde sahneye çıkmadık.
Oh hayır. Şimdi siz gerilince ben de gerildim. Bu daha önce hiç başıma gelmemişti.
Uh-oh.
Neler oluyor?
Galiba sahne korkuları var.
Olamaz.
Ama çok fazla prova yaptılar.
Bunun için hazırlar. Buna eminim.
Nasıl yardım edebiliriz?
Ne yapabiliriz?
Siz benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz?
Onları cesaretlendirmemiz gerektiğini mi?
Daha çok cupcake getirmemiz gerektiğini mi?
Biliyor musunuz? İkiniz de haklısınız. Ama önce arkadaşlarımıza destek olalım.
Bak.
Vay.
Vay canına. Vay canına.
İnanılmaz. Baksanıza artık gergin hissetmiyorum.
E, ben de öyle. E, şey hissediyorum. E, şey hissediyorum.
Bu ekip ruhu.
Biraz müzik yapalım.
Her şey göründüğü gibi değildir. Güneşli çölde.
Teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz. Güneşli Çöl.
Cupcake zamanı. Harika.
İşte bu. Evet. Evet.
Birlikte daima daha iyiyiz biz güneşli çölde.